A yüz bir markette yirmi beş Kasım'a kadar geçerli Aldın Aldın özel ürünlerine gelin birlikte göz atalım. Biz bu videoda mutfak, elektronik ve temizlik ürünlerini sizler için derledik ve yüzde kırka varan indirimli halleri. Yuvarlak çerezlik Safir serisi doksan kuruş. Bu da Safir serisinden yuvarlak çerezliğin doksan kuruşluk bir farklı modeli. Plastik ürünlerle devam ediyoruz. Hobby Life'tan yuvarlak pasta tabağı bir kırk beş. Bu da kayık yeşil tabak Hobby Life bir buçuk lira. Yuvarlak servis tabağı da bir seksen beş. Bu ürünler nerede diye soracak olursanız internette var. Bazı ürünlerde doğrudan marketlerde A yüz bir mağazalarında bulabileceğiniz ürünler. Plastik çukur tabak kare bir seksen beş. Çukur tabağın plastiği yine bir seksen beş. Herevin markasından mısır kutusu desenli ve lisanslı iki yirmi. No Frost saklama kabı Alaska serisi bir nokta iki litre iki lira yirmi kuruş. yirmi beş Kasım'a kadar geçerli A yüz bir indirimlerinde cips mısır kovası da var. iki nokta iki litrelik iki altmış. Stamina desenli sporcu matarası yedi yüz cc iki doksan beş. Be Home kare çift taraflı beslenme kabı da iki doksan beş. İsterseniz No Frost kare derin saklama kabının iki litresi de aynı fiyat. Bunlar indirimli halleri, yüzde kırka varan indirimler var bazı ürünlerde. Süzgeçli kesim panosu üç yetmiş. Siz fiyatları nasıl buldunuz? Normal katalog ve internet fiyatlarına göre bence bir indirim hissediliyor. Hobby Life kare ve yuvarlak kase üç nokta sekiz litre hacminde üç yetmiş. Bu da arkadaşlar silikon servis gereçlerinden spatula üç yetmişte bunun fiyatı. Rock hamur şekillendirici rulo üç yetmiş. Aynı fiyata No Frost saklama kabının dikdörtgen ve sığ olanı var. iki litrelik aynı üç yetmişe. Matara detoks matara, bunun da fiyatı üç yetmiş. Sarımsak ezici almak isterseniz bu da mesela normalde dört doksan beş filandı bunlar ama üç yetmişe inmiş bence. Güzel fiyatları inmişler. Herevin desenli pipetli bardak da altı yüz altmış cc üç yetmiş. Lüks plastik dondurma kalıbı figürlü üç yetmiş. dört kırk beşe C K C marka matara. Bager Bellissima oval saklama kabı. Bunun beş farklı gözü var. dört dilim etrafında bir tane de ortada. dört kırk beş. Bager dikdörtgen saklama kabı dört kırk beş. Ferme tepsi, melamin ve karma renkleri var. İster dikdörtgen ister oval, hangisini isterseniz dört seksen beşe alabilirsiniz. Hobby Life uzun saklama kabı. Küçük göründüğüne bakmayın, altı litreymiş. Büyük bir saklama kabı dört seksen beş. Yuvarlak kase safir başlangıçtaki küçük çerez içindi. Bunlar bayağı büyük, dört litre cips koymuşlar içine, beş altmış. Herevin desenli matarı vida kapaklı, çeviriyorsunuz böyle beş altmış yedi yüz elli cc.
Free Cook narenciye sıkacağı ölçülü. Üzerinde böyle ölçüleri var. beş altmış. Sürahi buket serisi iki buçuk litrelik büyük bir sürahi altı otuz beş. Mesela bunların fiyatı filan değil mi, bir iki üç lira belirgin bir şekilde inmiş. Bonbon kristal saklama kabı ikili altı otuz beş. üç san yuvarlak kase yedi ve altı litrelik hacimleri var altı yetmiş. üç san yuvarlak kase, bu da arkadaşlar hacimleri var altı yetmiş. Emsan önlük silikon mama önlüğü, çocuk üzerine dökmemesi için direkt o cepte, silikon cebinde birikiyor. Üzerine dökmemesi için yedi kırk beş. üç san yuvarlak kase sekiz buçuk litrelik büyük bayağı yedi kırk beş. Her evin plastik kilitli saklama kabı iki nokta iki litre hacminde yedi kırk beş. Üçlü trend saklama kabı dört virgül dokuz litre toplam hacmi yedi kırk beş. Aynı fiyata üç sanın yuvarlak saklama kabı da var üçlü olarak. on dokuz yirmi beş Kasım'da geçerli A yüz bir aktüel ürünlerinde her evin detoks matarı Tritan yedi yüz elli mililitre yedi kırk beş. Trend saklama kabı üçlü kare Hobby Life'tan dokuz yetmiş. Bagert mikrodalga saklama kabı dörtlü olarak iki küçük iki büyük dokuz yetmiş. Bu da bulaşıklık gül kurusu renginde on bir yirmi. Bager saklama kabı derin şekilde dörtlü on üç lira on kuruş. Eğer isterseniz daha da böyle fazla altılı küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Hepsi iç içe de geçiyor. on üç lira on kuruş. yüzde kırk indirimli fiyatlarını sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca bir hesaplama yapmayın diye. Dörtlü kare set saklama kabı on dört doksan beş. Üçlü dikdörtgen seti var. Onun da fiyatı aynı. İster kare dörtlü ister dikdörtgen üçlü. Bu arada hatırlatma yapalım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize desteğiniz için beğeni ve yorum yapmanız yeterlidir. Kanala abone olursanız da dört yüz yirmi üç bin kişilik dev ailemize katılmış olursunuz. Salata kurutucusu otuz yedi kırk beş altın renginde. Bir de böyle gümüş gri renkli var. Bu da oldukça şık. otuz yedi kırk beş fiyat olarak aynı. Normalde herhalde bunlar böyle kırk dokuz lira filandı. Yani on iki liralık gibi güzel bir indirim olmuş. Aldın aldın özel A yüz bir indirimlerinde Xiaomi Band üç akıllı bileklik elektronik ürünlere geldik. yetmiş dokuz doksan beş. Kiwi'den yoğurt makinesi doksan dokuz T L, içinde bayağı bir kavanoz alıyor. Altus'tan tost makinesi normalde yüz doksan dokuz liraydı mesela bu. yüz kırk dokuz liraya inmiş. Altus'tan buhar istasyonlu ütü. Bunun da ben dört yüz doksan dokuz olarak hatırlıyorum fiyatını. Yanlışsam lütfen düzeltin. dört yüz yirmi dokuz liraya düşüyor. Kiwi'den çok fonksiyonlu ekmek yapma makinesi dört yüz kırk dokuz T L.
Honor dokuz X yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası olan cep telefonunun bir siyahı var iki bin dokuz yüz, iki bin iki yüz doksan dokuz liraya. Aynı telefonun aynı özelliklerde bir de tatlı bir parlak mavi rengi olanı var. Onun da yine fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Bakalım temizlik ürünlerinde neler var? Mentor tıraş bıçağı tek bıçaklı, tanesi yetmiş beş kuruşa geliyor. Selpak'tan kağıt mendil içinde on tane var ve dört katlı üç doksan beş. Çiçeğin marka yüzey temizleyici silikonlu bir litrelik spreyli şişesinde, birçok yerde de kullanabilirsiniz bunu. İster mutfakta, banyoda, araç temizliğinde dört doksan beş. A B C Arap sabunu dokuz yüz mililitrelik dört doksan beş. Arap sabunu da hanımefendilerin temizlik, e, konusunda çok tercih ettiği ürünlerden ve özellikle de yorumlara gelmesini istiyorlardı, yazıyorlardı. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Agis tüy dökücü krem hassas ciltler için yüz mililitrelik beş doksan beş. Agis'in bir diğer ürünü tüy dökücü krem normal ciltler için olanı yüz mililitre, bu da yine fiyatı aynı beş doksan beşe düşmüş indirimlerde. Pronto ahşap temizleyici bir litrelik laminant ve parke temizliğinde özellikle iyi ve öncü bir markadır, dokuz doksan beş. Vip Ahmet markasından mop yedek bezi iki tane var içerisinde on dört doksan beş. Eğer mopunuz varsa yedek beze de ihtiyaç olacaktır. Pril bulaşık deterjanı üç tane altı yüz yetmiş beş gramlık on altı doksan beş. Clean and Fun pratik mop on dokuz doksan beş. Ve son ürün Ariel toz deterjan dağ esintisi renkliler için yedi buçuk kilogramlık ambalajı kırk dokuz doksan.